Merhaba arkadaşlar. Bugün slime aldım. Siz demiştiniz ya slime yapın. Onu da yarın yapacağız. Bugün yeni mor pırıltılı pırıltılı slime yapacağım. Bir de pipeti var. Ben deneyeceğim yani. İnşallah olur diyorum. O zaman açayım. Oo, açtım. Bakın kalp şeklinde size kalpler alıyorum. Yolladım. Arkadaşlar çok güzel şimdi. Şimdi ben buna biraz sıcaklayacağım. Ve alalım. Oo, çok güzel. Deneyelim olacak mı arkadaşlar? Ben bilmiyorum olacak mı diye. Arkadaşlar olmuyormuş. Baloncuk çıkmıyor. Baloncuk slime'lar değilmiş. Ben de öyle sandım. Böyle. Yine deneyeyim. Bu sefer olur belki. Olmuyor arkadaşlar. Baloncuk slime'lardan değil. Normal slime.
Şuraya çekimler başladı.
Evet anladım. Şimdi slime'ı bir şekilde açalım. Dur hemen şunu bir kenara kaldıralım. İçinden çıktı zaten. Acaba niye? Hemen şu kartlarımızı şuraya. Bu arada yanımda ne var? Slime jeli arkadaşlar. Yardımcı aldım. Güzel. Arkadaşlar bu arada pembe renkti ama kırmızı renk beyazla zaten kırmızı karışınca pembe oluyor. Çok güzel açılıyor. Ama arkadaşlar ben bunu bir şey denemek istiyorum. Daha büyük bir şekilde. Ay, çok güzel. Arkadaşlar benim yüzümü bile kaplıyor şu anda. Şu anda yerlere akmasını istemiyorum. Çünkü çok fena bir şey var. Şimdi benim sesimi dinler misiniz? Lütfen istiyorum bakın. Çok güzel.
Yapacağım sana ha.
Arkadaşlar çok tatlı bir şey. Rengi çok güzel. Bunu biz bugün aldık ama çok güzel. Biliyorsunuz korona benden ben demiyorum. 6 yaş. 6 yaşında olduğu için. Şimdi bakın en akşam şey yapacağım, böyle baloncuk yapacağım. Ama yanlışlıkla tabletimi de kaplayabilir. Onun için çok korkuyorum. Ben zaten biliyorum da. Yani. Arkadaşlar koptu. Kopmadan hemen şu taraftan mı yapsak? Ben bu taraftan yapmayı düşündüm. Tamam. Oo, ama şimdi beni görüyorsunuz. Şova bak edersen. Şova. Şimdi arkadaşlar çok güzel bir şov yapacağım. Çok güzel bir şovum budur arkadaşlar. Ama şimdi sese bakın. O önemli değil. Ama bir kere bir Lina diye bir kız var. Çok güzel bir slime yaptı. Pembiş. Biz de pembiş slime yapacağım. Ben hiç bilmiyorum yapmayı ama internetten bakıp bakıp yapacağım. Ama şunun rengi kan kırmızısı arkadaşlar.
Işıl sana şimdi şey yapayım, şekerli makarna yapayım.
Tamam anneciğim. Hadi arkadaşlar. Bir kere daha açmak istiyorum yoksa oynayacağız. Uhu.
Arkadaşlar beni görebiliyor musunuz? Eminim slime görüyorsunuz. Arkadaşlar ama sesi önemli değil mi? Baloncuklar ve onları patlatıyor. Arkadaşlar şimdi bir kere de açmayı deneyelim. Tamam, durun bir dakika. Arkadaşlar sizi bu arada çok seviyorum. Bunu size söyleyeyim. Sağlıklı kalın. Daha ne diyeyim size yani. Dışarı çıkmayın. Zaten sitede oturanlar hiç çıkamayacak. Çünkü yasak geldi artık. Polisler varmış sitelerde. Sitelerde değil işte dışarı hiç çıkamayacağız. Biz de sitede oturuyoruz ama arkadaş. Ay, oldu oldu. Patlattım arkadaşlar. Size hiç gösteremedim. Çok üzgünüm. Şöyle kocamandı. Her taraf kapladı. Onun için ben size gösteremedim. Her tarafta şey oldu. Hemen toplayayım. Bakın şuna. Şimdi arkadaşlar. Ama ben o slime'ı bundan yapacağım. Ay koptu. Arada o zaman bir kez daha yapalım mı? Yapalım. Hemen. Beni görüyor musunuz? Ben şu anda göremiyorum. Ama şimdi görüyorum. Arkadaşlar çok güzel değil mi ama slime? Yani çok güzel. Siz beni göremiyorsunuzdur eminim. Ama şeffaflığı çok güzeldi slime'ın. Şimdi ben bunu patlatmak istiyorum. 3, 2, 1. Oo, çok güzeldi.
Şimdi uzatacağız. Ben şimdi yukarı çıkayım. Görüyorsunuz siz. Durun bir dakika, şunu biraz uzatalım değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar bu arada evden ödev yapmak daha zor değil mi? Şimdi uzatıyorum o zaman arkadaşlar. Hemen sandalyenin üstüne çıkıp uzatmaya başlayacağım. Arkadaşlar geliyor şu anda. Ben de onunla birlikte düştüm. Yılan şeklini almış. Hemen biz yılanımızı bozalım. Kendinize bakın. Ama benimki pabucuk değil bu arkadaşlar bu arada. Ay düştü yere. Hemen alayım slime'ımı. Yani pabucuk değil bu. Tıraş köpüğüm yok. Tıraş köpüğünün jeli şeyi var. Jeli olanı var. Ben bir herhalde ondan sıkmayacağım. Kokusu var biraz. Hemen bakın. Çok güzel kokuyor biliyorsunuz. Ah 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 ah. Ama çok beğendim. Ben hiç beğenmemiştim. Benim kuzenim var. O da aldı. Onunki de bu kadar güzel değildi. Ama benimki çok güzel. Çok kötü. Onunki daha güzeldi bence ya. Benimki kopuyor böyle. Göstereyim kendime size slime'da. Arkadaşlar. İkimizinki de güzel ama bunun saçları çok güzel çıkıyor. Bu ne ya? Bu şöyle gibi arkadaşlar bu arada. Bakın bakın. Ben bundan da köfte yaparım. Ama çok güzel simleri var. Arkadaşlar. Aa, çanta da yapabilirsiniz. Her şeyinizi böyle buna bantlayıp bantlamanıza gerek yok. Şöyle gidersiniz, ay bir yere <laughs> gideyim. Yok oyuncak bebeklerinizin çantası mı yok? Alın. Size bir tane kalp yapacağım hemen. Şöyle uzatalım. Size kalp yapayım mı bir tane? Yapalım. Siz sonuçta önemlisiniz. Hemen. Kendinize çok dikkat edin arkadaşlar.
İyice bu uzatacağım. Şimdi arkadaşlar şimdi ben kalbimi yapacağım. Ay çok güzel oldu. Size doğru yapayım. Durun arkadaşlar. Duruyorsunuz ha. Ben yapayım, size göstereceğim. Kalbim nasıl olmuş arkadaşlar? Size kalbim şöyle tutarsak. Bence çok güzel çünkü kafamı uzatacağım. Ay korkuyorum. Keşke bu kadar uzatabilsem. Ama uzamıyorum. Slime'ım biraz küçük. Hadi şimdi uzatalım. Biraz taş koyacağım. Koymayalım, koymayalım değil mi? Koymayalım, koymayalım değil mi arkadaşlar? Koyacak mı demiştim. Arkadaşlar bu arada yaşlılara dikkat edin, söylüyorlar. Kamerada sanki biraz daha açık görünüyor ama koyu rengi var. Lina rengi gözüküyor. Lina. Ama benimki Lina değil. Mosmor, koyu morlar renginde. Ben işte o kadar açacağız işte. Aralar biraz beni görüyorsunuz umarım. Arkadaşlar şunu şuraya koyacağım. Elimi sokacağım. Oo, demek ki bu yalıtılmıyor. Bakın. Arkadaşlar ama ben öyle demeyeyim. Hemen ben bunu baloncuk yapacağım. Ay ay ay, o kadar büyük baloncuk. Şu anda baloncuğu patlatmak istemiyor canım ama patlattım. Gitti. Ama minik baloncuklar. Çok güzel. Çok güzel. Kamerada umarım rengi gözüküyordur. Bakın şöyle göstereyim rengini. Ama o açık mor gösteriyor kameradaki. Ama benimki koyu mor. Şimdi bu sefer yapacak mıyız? Yapacağız. Evet arkadaşlar, doğru dediniz. Son kez açalım, oynayalım, bitirelim videomuzu.
Yarın da slime yapacağız. Bakalım artık yaparsak bir tane artık annemle oynarız. Slime oyunları falan. Annem de öğrenecek. Hadi hadi biraz açın. Açalım, ben biraz bunu böyle yapacağım arkadaşlar. Açılmıyor şimdi çünkü. Kırılmasından neden oluyordur. Biraz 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 bir bir biraz. Bir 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 biraz. Bu sefer açacağım. Ama bu sefer çok minik oldu. Biraz büyütelim. Niye büyümedi? Büyütmedik. Size gösteremiyorum. Şöyle. Bakın zıplıyor şu anda. Çok güzel zıplaması var. Zıp zıp oyuncak. Ben bunu biraz bir kere daha deneyeceğim. Arada olmuyor ama böyle bir sanat eseri çıkarabiliyorsunuz. Ben arkadaşlar çok güzel, rengi de çok güzel. Bakın şöyle bir kez daha göstereyim size. Şöyle. Day, day. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim, kanalıma abone olmayı unutmayın. İşte artık ne yapalım.
Işıl, ne yiyeceksin şimdi?
O zaman videoyu kapatıyorum.